Herkese yeni bir Dying Light bölümünden merhabalar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, ben geri tower'a koşarken bir orada agility'miz falan da arttı. O yüzden light drop'ı alacağım. Şimdi bu düştüğünüz zaman e, aldığınız zararı yarıya düşürüyor. Benim için en önemli <laughs> şeylerden biri. Çünkü ben genelde o şekilde ölüyorum. O açıdan. Şimdi Zere galiba burada. Ben dışarıda zannediyordum yahu. Ha, Sick Bay'i buraya taşımışlar. Battle Journal'ını alırım. Zere ile konuşalım bakalım.
Hey, Doc, you got a minute?
Oh, it's uh, Kane. Yes.
Crane.
Uh, how can I help you?
Hey, Crane. Remember when I told you about that weird infected I saw? You know, the one who took one look at me and hauled ass away?
Gördüğümüz garip e, diğer zombilerden bahsediyoruz.
Well, I just saw another one, and it did the same thing.
Hmm. I believe I have heard your colleagues talk about those creatures. Bolters, they call them.
Bolters.
Apparently they favor certain areas of town over others, but only appear at night.
Sadece gece çıkıyorlarmış ve e, kasabanın, yani şehrin hani belirli yerlerinde geziyorlarmış.
I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh. You see, a thought occurred to me. A long shot, I realize. But if these creatures favor areas where I left my experimental bait, well, let's not get ahead of ourselves.
E, yem bırakacak galiba. Yine mi gece görevi ya?
Please do obtain a sample, but it has to be fresh.
Yine mi ya?
So you have to get it back to me quickly.
Okay, and where exactly do I find these things?
E,
I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them.
yani yerlerini biliyorsunuz ve ben gitmek zorundayım, öyle mi? Süper. Gerçekten çok güzel. Gece görevlerine bayılıyorum ya. Bayılıyorum yani. Şimdi Quartermaster'a gideceğiz. O bize e, Bolter'ların nerede yemlendiğini söyleyecek, sağ olsun. Yani onlarla ayrı bir e, bağ kurmuş herhalde. Şimdi Doktor Zere'nin hazırladığı özel yemi alacağız. Onu oraya koyacağız ve hemen oraya getireceğiz bakalım.
Zere asked me to bring him a sample from that bolter I saw in front of the school. He said they've been spotted in specific areas of the city.
Of, vallahi başım şimdiden başım ağrıdı yani. Öyle diyeyim. Neyse, demin diyordum gece gece gidelim de şey olsun he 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 diye, al sana gece görevi dediler.
What can I do for you?
Anlat bakalım. Söyle bakalım nerede Bolter'lar?
Doc Zere says you know where I should look for these, uh, bolters.
Bolters.
Super fast infected, covered in big green blisters.
Oh, yeah, yeah. I can point you in the right direction.
Nerede?
Here, here, and here. Though you ask me, if trouble don't come looking for you, no reason to go looking for trouble.
Ne güzel söyledin.
Words to live by, thanks.
Ne güzel söyledin Quartermaster. Sen, senin yerinde olmak vardı vallahi billahi. Adam kısaca dedi ki eğer e, yani bela size gelmiyorsa siz de gidip belayı aramayın dedi yani, haklı olarak. Bu yani. Şimdi bir gidelim.
Ee, uyuyalım. Burada uyuyamıyordum değil mi?
Come here.
Aa, uyuyabiliyormuşum, hemen aşağıya da koymuşlar. Güzel. Ee, bir uyuyalım, ondan sonra bir kalkalım. Maalesef gece
You need something?
takılmam gerekiyor. Yaşasın, şimdi volatile'lara takılacağım. Ay, en sevdiğim iş. Şimdi nerede bakın Bolter? En yakın Bolter'a gitmek istiyorum. En yakın Bolter burada. Şurada. Güzel. Şimdi bakalım bir volatile var mı? Bolters. Keşke okusaydım değil mi? Çünkü unuttum bolter'ları. Ben gece çıkmadığım için. Sanırım e, yavaşça gitmemiz gerekiyordu.
Ray, you there?
Hey, what's up, Spike?
Just F Y I, if you need me, I'll be at the ferry station helping Morgan prep the barge.
Peki.
Strangest thing, he said he got shaken down by some young man who sounded an awful lot like you. You wouldn't know anything about that, would you?
I, I gotta run.
Aa, hayır.
I'll talk to you later, Spike.
Tabii biz e, Reis'in işlerini yaparken bir sürü işe... Aa, ben yokum. Ben asla yokum. Yokum. Aa, shut. Atla Crane. Crane. Ne yapıyorsun Crane? Oh shut. Git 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 git. Vallahi ağzını kırarım, git. Aa! Git buradan. Git. Git dedim. Git uzaklaş Allah'ım yarabbim. Aa, niye böyle oldu ya? Niye bu kadar yavaş? Lütfen lütfen rica ediyorum gidin. Allah'ım öleceğim ya. Şaka maka vallahi öleceğim. Aa, daha bismillah. Popomun dibindeki bolter'a gidemiyorum ya. Keşke booster'ımı kullansaydım. Hiçbir şey göremiyorum şu anda çünkü. Suyun içine girsem. Suyun içine. Git git gidin. Gidin. Ya hiçbir şey yaramıyorum bu, bu salak zombi gelmeseydin işte. İyiydi. İyiydi. Hiçbir şey göremiyorum. Gidin buradan. Suyun içinde ölürüm daha iyi. Suyun içinden gidiyorum. İyi, belki görmezler beni. Aa shut. Ay gözler, gözlere bakar mısınız ya? yüz altmış iki agility point. Hiç fena değil. Yalnız bir şey diyeceğim. Gidiyorlar. Vallahi gidiyorlar. Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Yalnız bir şey diyeceğim. Ee, işin kötü tarafı nefesim bitiyor ya. Tamam tamam sakin. Yüzde beş şeyim kaldı. Canım kaldı bu arada. Ben bunu bütün gece yaparım ya. Vallahi yaparım ya. Hadi gidin lütfen. Ölmek istemiyorum. Suyun altında ölmek istemiyorum. Yani burada ölmek istediğim en son yer burası. Gidin uzaklaşın ya. Haritaya bakar mısınız? Kabus gibi. Daha ben nerede da, üf, gideceğim yerin e, şeyindeyim yani. Alakasız bir yerdeyim.
Ah grappling hook. Ah grappling hook. Durun bir saniye. Şimdi inventory'den o booster dediğim zımbırıkları biz booster almadık değil mi? Hey, almamışız. Oh, shit. Ben bu konuda hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim. Haydi. Görme ne olur görme ne olur görme. Lütfen görme. Hiçbir şey göremiyorum. Gözümün tamamen körüm şu anda yani. Ulan ben nasıl yaşıyorum hala? Ben bunu merak ediyorum zaten de. Neyse en azından şurada bir safe house gördüm. Şu Bolter'a doğru gitmem gerekiyor. Öf. Var ya hiçbir şey göremiyorum işin kötü tarafı. Ha. Dur bakayım. Nerede Bolter şimdi? Ha şu tip. Işık kapandı. Hı. Dur bakayım. Yapabiliriz ya bence, niye yapamayalım? Senin gerizekalı. O kadar uğraştım. Tamam. Round iki. Orada bir tip yok değil mi? O beni görmesin. Bence beni görmesin. Görmez değil mi? Allah seni kahretsin, git. Git şuradan, Bolter kaçtı. Hay anan. Artık olmadı, her gece ben burayı deneyeceğim. Orada orada. Biraz bir şey diyeyim mi? Daha çok zombi var bu sefer etrafında ya. Arkamdan bir şey geliyor. Yürü git. Stealth'imi mahvettim be. Yürü git. Al işte gördün ya. O ne be? Aa! Evet, firecracker'larla dikkatlerini dağıtabileceğimi umut ediyorum. Hadi bebişlerim oraya gidelim. Hatta durun bakın size bir sürprizim var benim orada. Ha! Tamam, Bolter hala orada. Değil mi? Orada hala. Bolter. Vallahi hala orada, durun. İnandım. İnandım. Şöyle düzgün bir şeyle vuracağım. Ve bu sefer olacak, inanıyorum ya. Ses çıkarmayacağım, tamam mı? Hiç ses çıkarmıyorum şu anda. Ses çıkarmıyorum. Hadi sen çık.
Oldu değil mi? Hadi oldu de bana. Oldu galiba. Vallahi oldu galiba bu sefer. Ya motherfuckers, kaç kaç kaç.
Okay, Doc. Here comes your chunk of zombie guts.
Aa! Allah kahretmeye ya. Üçüncü denememde mi? Dördüncü mü artık? Kaçıncı ben unuttum. Neyse sonuç itibariyle almış oldum. Ben bu geceyi bırakırım artık. Bana ne ya? Allah Allah. Yeter. Hı. Şimdi gelelim mühim kısma. Şimdi tekrar e, Zere'ye geri döneceğiz. Allah kahretmeye. Bıktım lan senin deneylerinden. Hayatımı şeye atıyorum resmen. Riske atıyorum ya. Yeter. Şurada bir survivor var. Yazıktır. Durun ya.
Back away. This doesn't concern you.
Hey! Hiçbir şey yapmamıştım ki. Pisluk. Adamlara bak, direkt fıçı fıçı saldırıyor ya. Neyse ne yapalım, kısmetliymiş o adamın kaderiymiş o yani. Oh, var ya nasıl gerim gerim gerildim. Bir de gecenin bir yarısı oynuyorum. Ne derdim zorum ne benim ya. Yine abuk subuk yerlerden çıktım ben değil mi? Zere hala tower'da mı acaba? Herhalde tower'dadır. Ümitlerim o yönde. Durun bakalım bir. Şurada ooo gun var burada. Hadi bakalım siz oradan anca. Bir şey üstüme kusuyor şu anda.
You know people started believing in angels now?
Heh, Zere buradaymış.
If there are demons, there must be angels.
Geldim Zere, Allah kahretsin seni de bolter'ını da ya. Bu işin içinden bir şey çıkamazsa seni mahvederim.
Ah, Crane, come in, come in. Did you get the samples I asked for?
Maalesef buldum.
Excellent, excellent. I was just telling Doctor Camden about you.
Hello, Mister Crane. Glad to have you working with us. You, uh, sound like an impressive individual.
Interesting stuff what passes for blood in this creature.
Merhaba. Siz nasıl konuşuyorsunuz lan? Radyodan mı?
Photosensitive. Quite deadly if used on a weapon, I'd wager. But I digress. My last bit of reagent here, and a reserve vial of... Oh my word. This tissue, it's testing positive for the recombined virus. Camden, do you know what this means?
The meat experiment worked.
When I dosed the meat samples with the altered strain, it's had an effect. This could explain all the different mutations.
Aha. Farklı mutasyonları açıklayabilir biz bu şekilde diyor.
But I can't. Camden could. He has the equipment, but But we have no way to get the research to him.
Hani ben yapamam buradaki e, elimdeki imkanlarla ama Camden yapabilir diyor.
You can talk to him on the radio. Why not share the info that way?
There's too much data, Crane. Would take years. We'd both be dead and gone before he finished.
Water, water everywhere, and not a drop to drink.
What if I delivered this stuff to you, Doctor Camden?
Peki ben Doktor Camden size gidip hani elimle versem bunları bir şey yapabilir miyiz?
By hand. The data and the tissue samples both.
Yani ayarlayabilir miyiz?
Crane, getting from there to here would be insanely dangerous.
Yeah, but it could mean a cure, right?
Crane buraya gelmen hani deli gibi zararlı olur diyor. Ama yani bir e, kurtuluş yolu olabilir.
You don't know how much this means, dear boy. To me, to all of us.
Bunun bizim için ne kadar önemli olduğunu bilemezsin çocuğum.
I'll contact you when everything's ready. You must go now. Much to do. Much to do.
Evet, yani kısacası Doktor Camden'a biz ver, gidip vereceğiz bütün her şeyi.
Hey, Crane, you there? Omar and I went to blow up that nest.
Niye bensiz gittin?
Wait, you what? Fucking hell, Rahim, that was my job!
Oh, right, because you're more qualified to handle explosives than I am. You're just a goddamn tourist. But listen, we messed up. Messed up bad.
Geri zekalı.
All right, what happened? Where are you?
We're on the overpass and it's all going to shit.
Listen, head to the train yard. Find a place to hide. I'm on my way.
Evet, ben ne olduğunu açıklayayım.
Behind you! Behind you!
Rahim!
Omar ve müthiş Rahim Sala gitmişler bizim o demin bahsettiğimiz volatile yuvasına ve e,
Rahim! God damn it. Brecken. Brecken, do you copy?
Yeah, I copy. What is it?
I'm on my way to get Rahim.
olayı kendi kendilerine halletmeye çalışmışlar ama e, işler biraz boka sarmış.
Rahim? He's here in the tower.
No, he's not. He and Omar went to blow that nest, and now they're in trouble.
It's like, what? Fuck!
Biz de şimdi Brecken'a söyledik.
Where'd they get the explosives?
Brecken de tabii.
Well, I...
Sus be!
Look, I stole them from Rais.
Oh, Jesus H. Christ!
Ah!
I'm close. I'll get him to safety, Brecken.
Salak salak çocuk.
You damn well better. You save him, you hear me? You save him so I can kick his fucking ass! Does Jade know about this?
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum şu anda Brecken.
No, she doesn't.
For God's sake, don't tell her. She'll go out looking, and I don't need her getting herself killed too.
Jade'in de haberi yok tabii. Salak çocuk. Biz gidecektik, halledecektik güzel güzel salak.
Damn it!
Niye biz siz hareket ediyor anlamıyorum ki. Omar kim bir de? Ben Omar diye birini de hatırlamıyorum işin kötü tarafı. Nasıl bir tipin var ya. Bizden habersiz gitmişler. İşler tabii ki e, her zaman gibi. Bu, oo! Ben de hakikaten adam haklıymış. Ben gerçekten turistim ya. Burada bize turist dedi, farkındasınız değil mi? Ben de farkındayım. Hazır ben rastgele ölmüşken ve müzik de gaza gelmişken şuraya gideceğiz zaten. Nerede? Burası hemen. Overpass. O üst tarafa gidip çıkacağız. Onu, onu da artık bir sonraki bölümde hallederiz. Bakalım Rahim'in aptallığını nasıl e, kurtaracağız bilmiyorum, ne olacak ne bitecek. Bir sonraki Dying Light bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.